Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün büyük gün. Bugün kız kardeşimin nikahı var. Ben de bu etkinliğe hazırlık aşamasında sizlerin de bana şahit olmanızı istedim. Beraber evde saçımı, makyajımı yapacağım ve bu etkinliğe hazırlanacağız. Zaten ayakkabı ve çantamı hazırlamıştım biliyorsunuz. O zaman çok geç kalmadan hazırlığımıza başlayalım. Şimdi öncelikle cilt temizliğiyle başlayacağım. Cilt temizliğim için ben bu doğal yağ sabunlarını kullanıyorum. Bunları şu şekilde büyük kalıplar olarak alıyorum internetten. Bunlar doğal zeytin sabunları. Sonra küçük parçalar halinde kesiyorum kullanacağım kadar. Hem daha uzun süre dayanıyor hem de hepsi nemlenip bozulmamış oluyor. Bunlarla cilt temizliğimi yapıyorum ve cildime de çok iyi geliyor açıkçası. Şimdi cildimi nemlendirip daha sonra saçlarımı kurutacağım. Saçlarımı ufak bir düzleştirmek istiyorum. Brezilya fönünün etkisi çünkü artık geçti. Daha sonra da şekillendirme aşamasına geçeceğim. Bu arada makyaj yapımıyla da saç yapımıyla ilgili de kesinlikle iddialı değilim. Yani bu şekilde yapılır, bu şekilde yapılır değil. Ben yılların verdiği tecrübeyle bana yakıştığını düşündüğüm şekliyle makyajımı ve saçımı yapmaya çalışıyorum. Yani bu herhangi bir makyaj böyle yapılır, saç böyle yapılır videosu değildir arkadaşlar. Ben sadece bu anıma sizin de şahitlik etmenizi istedim. Cildim nemlendiriciyi emene kadar ben de artık saçlarımı kurutmaya başlayabilirim. Saçlarımı da 2 gün önce boyadım ki saç diplerimde herhangi boya kalıntıları kalmasın, iz kalmasın diye. Çünkü siyaha boyadığım için ne kadar dikkat edersem edeyim cildime geliyor. Birkaç gün izleri kalıyor. O yüzden 2 gün önceden saçımın boya işlemini hallettim. Bu arada siyah boya yaparken, yani ne renk yaparsanız yapın, alnınıza, kulaklarınıza vazelin sürerseniz sildiğinizde hiçbir boya izi kalmıyor. Özellikle benim gibi sürekli siyaha boyayan insanlar için söylüyorum. Bir de böyle özel günler için saç makyaj yaparken ya gömlek tarzı ya da yakası geniş kıyafetler giymeye özen gösterin. Çünkü çıkartırken saçla makyaj da bozulabiliyor. Bir de kıyafeti giyerken de dikkatli olmak lazım. Öncesinde de kıyafet seçimini ona göre yaparsanız daha rahat edersiniz.
Fazla kaymak gibi yapmayacağım saçlarımı çünkü çok tel tel de çıksın istemiyorum. Sıkı bir ense topuzu yapmayı düşünüyorum çünkü. Sadece hafif düzleşsin, kabarıklığı gitsin diye biraz üstünden geçeceğim. Tamam, üstten düzelttim saçımı. Artık makyajıma geçebilirim. Evet, şimdi makyaja geçeceğim. Makyaj ürünleri konusunda şunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum gibi bir şeyler demek istemiyorum. Çünkü çok karma, bana en uygun olduğunu düşündüğüm ürünlerim var. Kafama göre bir makyaj yapacağım artık. Ben ürünlerde genelde birkaç şeyi karıştırıyorum. Mesela bunun dokusunu çok seviyorum ama bu da parlaklık veriyor. O yüzden karıştırarak kendime uygun bir tonu yakalamaya çalışıyorum. Hem de istediğim dokuyu. Biraz da bundan ekleyeceğim. Şimdi bunları karıştıracağım ve yüzüme uygulamaya başlayacağım. Şeyi söyleyebilirim. Böyle özel günler için kendiniz hazırlanacaksanız ve eliniz de çok alışık değilse mutlaka önceden bir provasını yaparsanız daha iyi olur. Çünkü hem stres olmazsınız hem de o gün nasıl görüneceğinizi net olarak görmüş olursunuz. Cildim çok problemli bir cilt olmadığı için çok fazla müthiş kapatıcı etkili şeylere gerek duymuyorum. Genelde böyle BB kremler, hafif renkli nemlendiriciler tarzında şeyleri kullanıyorum. Bir tek fondöten olarak şöyle bir tane Ordinary fondöten var. Onu da ara sıra kullanacağım. Şimdi benim dudaklarım çok kuru. Yani ruj sürsem de çizgi çizgi ve oluyor, kuruyor, kabuk oluyor. O yüzden dudaklarımın nemlendirme işlemini önceden yapacağım. Hem de bu elimdeki ürün dudakları şişirme özelliği de var. İçinde yağlar var, çeşitli yakıcı yağlar var. Hem de dudağı çok güzel nemlendiriyor. Ruj sürmeden önce de çok güzel bir doku sağlıyor. O yüzden bunu önceden süreceğim ki iyice emsin. Böyle bir şey kullandığınız zaman çok fazla yakıcı etkisi varsa dudağınızın kenarına çok taşırmamaya çalışın. Çünkü müthiş kızartıyor. Bir daha ağzınızın kenarları bir süre kızarık şekilde geziyorsunuz. Dikkatli olmak lazım. Şimdi göz makyajıma başlayacağım. Ama göz makyajımdan önce şöyle bir göz altıma ufak bir şey yapalım. Kapatma işlemi.
Çünkü birazdan pansuman bantı takacağım far sürmek için. O yüzden üzerinden geçmem gerekecek tekrar. Şeyi de bilmem bu arada, hani bu fırça şu işe yarar, bu fırça bu işe yarar. Ben hangisi elime kolay geliyorsa o şekilde kullanıyorum. Gölgeli bir makyaj yapacağım için o yüzden bu banttan yararlanacağım. Ay bu çok büyük oldu. Evet. Şimdi farlara gelelim. Kahverengi tonlarında bir makyaj yapacağım. Fırçalar. Öncelikle en altta sürmekle başlayalım bazı. Eğer göz kapaklarınızın rengi cildinizden daha koyuysa öncelikle bazla kapatırsanız farın etkisi daha güzel görünecek. Bir gözümü bitirip diğer gözüme geçemiyorum çünkü ikisine de tamamen aynı şeyleri uygulamak istiyorum. O yüzden de bir ona bir ona aynı işlemi uygulayacağım. Az önce kargo geldi, o yüzden böyle canavar gibi açmayayım diye bantları çıkardım. Şimdi o yüzden tekrar yapışması zor ama eyeliner sürene kadar da idare etsin beni. Kaşlarım fondötenden biraz açıldı renkleri, onu koyulaştırayım.
Rimel benim için çok önemli. Kirpiklerimi çok seviyorum. Takma kirpik hiç kullanmıyorum. O yüzden de rimel konusunda çok seçiciyim. Çok farklı rimeller denedim. Uzun süredir The Balm'ın rimelini kullanıyorum. Ama kız kardeşim şimdi bana yeni bir rimel almış. Sephora'nın Size Up diye bir rimeli. Kimileri alt kirpiklerine rimel sürmeyi pek sevmez. Ben onu da çok seviyorum. Şöyle düzeltelim en son. Koyu renk ruj istiyorum bugün. Bu çok bordo. Bu daha kahve. Bu dudak kalemini böyle ilk sürdüğümde böyle tek durunca hep 90'lar geliyor aklıma. 90'larda annelerimiz hep böyle makyaj yapardı ya. Koyu bir dudak kalemi. Bakalım eğer içime sinmezse son anda çıkartıp diğer ruju takacağım ne? Süreceğim. <laughs> Diğer ruju takacağım. Tamam, şimdi aldık highlighter vesaire, bitsin bu iş. Daha saç var. Bunu da şu en açığını göz pınarlarıma genelde kullanıyorum. Şimdi saça geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi sıkı bir ense topuzu yapacağım. Ortadan ayrık şekilde yapıştırıp. Onun için de şu muhteşem kurtarıcı süngeri kullanacağım. Bir de tel tokalara ihtiyacım var. Tel tokalarımı da çıkartayım. Bunları aldım. Şöyle hazır olsun.
Tamam. Şimdi saçımın arkasını sıkı sıkı toplamadan önce şu üst kısma biraz hacim vereceğim. Saç spreyim olsaydı daha iyi olacaktı sanki. Ama çok da fazla değil, öyle eski moda kabartmak istemiyorum. Şimdi biraz şu köpükten elime alacağım ki elektriklenme yapmasın diye. Arkasını siz görebiliyorsunuz, ben göremiyorum da. Şimdi bu çıkanları yok etmek mesele. Bu saçı yapmak için muhteşem bir saç uzunluğu var şöyle şuralarda. Hiçbir şekilde saç çıkmıyor ama çok da güzel toplanıyor. Ama biraz daha uzun olunca sıkıntı. Bunları şöyle aşağıya saklayacağım şimdi. Zaten öndeki saçlarına geleceği için
Okumak, içim okumak, içim.
yıkamak için, evet. Şöyle bunu bir kere dolayıp arkaya sabitleyeceğim. Şimdi gelelim bu tarafa.
Anne şu da şu. Anne şu da şu.
Tamam kızım. Hemen geliyorum.
Oldu mu saçım?
Oldu.
Evet, saçım da hazır. Arkası şu şekilde. Ya çok fazla kusursuz olmasını beklemiyorum tabii ki de ama genel bir görünüş olarak kibar, sade durması benim için şu anda yeterli. Şöyle bakabilirsiniz. O zaman şimdi vakit kaybetmeden tırnak takmaya ve oje sürmeye başlayalım. Tekrar merhaba. Şimdi tırnak takmaya geçiyorum. Tırnaklarımı neden en son taktım? Çünkü çocuklar varken, çocuklar için sürekli bir şeyler hazırlarken çok uzun süre tırnaklarla kalmak istemedim. Eskiden bu kalıcı tırnaklardan yaptırıyordum. Hani böyle 3-4 ay kalan tırnaklardan. Ama çocuklardan sonra çok da uzun tırnaklı olmak sağlıklı ve hijyenik gelmiyor bana. Şundan kullanıyorum hep, Eclipse'in gratisten alıyorum bunu. Neden? Çünkü hazır 10 ya da 20'li tırnaklarda benim tırnak boyutlarıma uymuyor. Ama bunun içinde çok fazla şeyler var. Boyutlarına göre çok fazla seçenek var. Kendi tırnaklarıma en uygun olanları oradan buluyorum. Şöyle bir durumu var yalnızca. Bu içindeki tırnak yapıştırıcısı hiçbir şekilde yapıştırmıyor. En azından benim tırnaklarımı. O yüzden ben ne kullanıyorum <laughs> biliyor musunuz? Japon yapıştırıcısı. Müthiş yapıştırıyor. Herhangi bir zarar görmüyor benim tırnaklarım. Bilmiyorum yani, ya da sizin tırnak sağlığınızla da alakalı olabilir. Biraz sıcak suya soktuğumda da yumuşayıp direkt çıkıyor. Ama suya girmezse eğer bir hafta 10 günde asla çıkmaz. Efendim? Su mu doldurayım? Salonun ortasında suyla oynanmaz ki ama. Bak hazırlanıyoruz. Gideceğiz birazdan. Tamam doldurayım ama çok dökme, havlu serelim, tamam mı? Tamam. Ağzın ayran olmuş. Ver. Şimdi boyutlarına göre kendi tırnağıma bir 10 tane ayırayım bakalım. Ben artık ezberledim zaten hangi bölmedeki hangi tırnağıma uygun diye. O yüzden şöyle. Ve bunların boyutları da çok uzun değil. Yani taktığımda şöyle göstereyim size. Şöyle çok kısa görünecek. Böyle sırasıyla 10 tane ayırdım. Şimdi onları yapıştırmaya başlayacağım.
Anne yapışım.
Tırnak yapıştırıyorum bebeğim.
Ufak bir nokta zaten yeterli oluyor Japon yapıştırıcısında. Şöyle 1, 2, 3 tuttuğunuzda bir daha bir hafta çıkartamazsınız bunu. Burada da sıraya dizdiğim için sırayla alıp yapıştırıyorum. 1, 2, 3. Şöyle göstereyim size. İçinde tabii biraz hava kabarcıkları kalıyor şey olduğu için. Üzerine üzerine oje sürünce hiçbir şekilde belli olmayacak. Zaten hazır kesim tırnak bunlar. Çok fazla törpülemeye, şey yapmaya gerek yok. Şimdi oje konusunda French yapmayı düşünüyordum aslında ama sonra düz renk süreyim ki hemen kurusun dedim. Onu da nude bir ton istiyorum. Zaten gördüğünüz gibi ojelerimin renkleri hep aynı renklerde. Şu biraz daha ışıltılı, bunu sürebilirim. Şöyle göstereyim size. Bence yeterli olacak. Hem nude bir ton dedik ya. İki kat sürüp de kalınlaştırıp boşuna uzama süresini uzatmak kuruma süresini uzatmak istemiyorum. Ojelerim de kurudu mu? Çocukları giydirip hazırlayacağım. Ve ben giyineceğim. Hazırız. Şöyle göstereyim. Makyajım hazır, saçım hazır, ojelerim de hazır. Çocuklarımı önce doyurup sonra hazırladıktan sonra gitmeye hazır olacağız. Bakalım Nida ne yaptı? Ne yaptın?
Alo.
Ne yaptın ablacığım?
Aa, seninki daha güzel olmuş kız. Dur benimki gözükmüyor.
Yaptın mı makyajını?
Göz makyajını yaptım, bitirdim.
Hı hı.
Biraz daha mı şey yapayım? Seninki bayağı koyu da benimki o kadar.
Çok az gölge yapabilirsin uçlarına.
Tamam.
Bir ton koyusunu uçlarına doğru gölge yap. Var mı bir yardıma ihtiyacın?
Yok, hiçbir şey yok.
Tamam.
Makyaj bitti mi zaten saç bir şey değil ya.
Tamam canım.
Tamam iyi, hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Hadi öptüm bebeğim, bay bay.
Hadi bay bay.
Nikahta görüşürüz.